Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlerle birlikte tanıtım videosunun kaçıncı bölümü olduğunu bilmiyorum. Ve daha fazla böyle videolar gelmesini istiyorsanız like, yorum atmayı unutmayın. Birincisine geçiyoruz, birincisi. Ha, videoyu durdurmak istemiyorum. Canım çıkıyor ona.
Tamam o zaman.
Birincisi.
Birincisi telefon.
Telefon.
Telefon arayıp konuşmanızı ve isterseniz de mobil oyunlar oynayabilirsiniz.
Samsung Grand Prime.
Bunun da bir şarkısı var. İstemem ben puan muan, Java oyunları yalan, ne anlarım volta buradan. İşte böyle.
Tamam. Arkadaşlar, ikincisine geçiyoruz. İkincisi de akıl küpü. Tanıt.
Akıl küpü. İşte küptür, rengarenktir. Küplü bölümleri vardır.
Bunda videomun adını aldım ki.
Tamam, sıradakine geçelim.
Ya hayır ya arkadaşlar, bu da rengarenk küp olan, içi nasıl olduğunu biliyor musunuz arkadaşlar? İçinde böyle
Açmayacağım çünkü Ali buna çok kızıyor. Açmama. Bir keresinde açtım. Her şeyi tekrar yerine koydum. Bağırdı, niye öyle yapıyorsun? Ben kendim yapmak istiyorum. Öyle, o yüzden bağır. O yüzden bağırdı arkadaşlar.
Birazcık bağırarak konuş çünkü şarkı ekleyeceğim.
Yani öyle.
İkincisine geçelim.
Evet.
Böyle bir şey var.
İkincisine geçelim.
Sırrımı
Ver. Versene.
Kurbağa takım.
Evet, kurbağa takımı. Bunlar Biblo. Biglo. Biglo.
Evet arkadaşlar.
Yaprağın işte 3 tane kurbağa var ama şu kurbağayı göremiyorsunuzdur. O yüzden kameraya yaklaştıracağım. Dur. Şurada.
Ya ver şunu. Bakın arkadaşlar.
Evet, bu da kurbağalar terbiyesiz hareket yapıyor.
Bu da böyle bir şey. Bu da
<laughs> Terbiyesiz hareket yapıyorlar arkadaşlar. <laughs> Sıradakine geçelim, şunu da al. Bunu da al.
Bunlardan film yapabiliriz arkadaşlar.
Ay boynum ağrıdı. Ninja başla. Oda.
Çizgi filme gitme.
Dan dan dan. Evet arkadaşlar, bu tanıtım videosundan sonra bir tane de oyuncaklar film, ay, oyuncak hikayesi.
Oyuncak filmi.
Hayır, oyuncak hikayesi.
Serisi yapabilirim.
Oyuncak hikayesi filmi çekeceğiz.
Yok, seri yapabilirim aslında.
Bebek uyuduğu için odaya giremiyoruz. Böyle herkesin içinde konuşmak zorundayız.
Bağırabilir aslında.
Ama çocuk uyandıktan sonra oraya gideceğiz. Orada video çekeceğiz. Tabii rahatsız olur. Her neyse. Oyuncak hikayesi 1'i çekeceğiz arkadaşlar.
Dur ama bu videoyu bitirdikten sonra bir dahaki videoda görüşmek üzere, görüşürüz.
Dur bekle. Başka bir şey kaldı mı?
Yok ya.
Tamam arkadaşlar, başka bir şey kalmamış. Sonra reklamlar. Reklamlar. İki tane şey sunacağım. Mikrofon. Konuşmanıza işe yarar. Mikrofon bağırıp başka yerlerde duyurursunuz. Diğeri Telefon. Telefonla konuşup oynayabilirsiniz. Samsung Galaxy S7. Kapatıyorum. Evet, bana mesaj gelmiş. Ben bu reklamı bitiriyorum. Hemen kız arkadaşımla konuşuyorum. Bay bay.